Asıl aslında vurgulamak istediğim, Umut'un adı Umut ama Umut direnmenin sembolü. Ben Umut'un yol mücadelesinde, iş mücadelesinde uğradığı haksızlıkta ta başından beri yanındayım ve bir insan ancak bu kadar direnebilir, ancak bu kadar pes etmeyebilir ve ancak bu kadar azimli olabilir. En güçlü, en güçlü sandığınız ve çok umut ettiğiniz siyasilerin hiçbiri ona beklediğiniz desteği vermedi. Ama buna rağmen Umut o gönlündeki ışığı ve güneşi söndürmedi. Sonra hedefine ulaştı. Teşekkürler sevgili Umut. Gerçekten, gerçekten. Çok büyük bir alkış Umut'a. O zor koşullara direnip pes etmediği için Umut'a çok büyük bir alkış. Hep beraber söyleriz. Senede bir görmedim dostlar merhaba merhaba. Deste deste dermedim güller merhaba merhaba. Güller merhaba merhaba, canlar merhaba merhaba, dostlar merhaba merhaba. Deste deste dermedim güller merhaba merhaba, güller merhaba merhaba, dostlar merhaba merhaba, canlar merhaba merhaba, merhaba.